İskenderun Spor Kulüp Başkanı Hakan Bolat, takımı ikinci. lige çıkarma başarısı gösteren teknik direktör Bülent Yenihayat ile takımı 3 hafta çalıştırıp, istifa eden teknik adam Nedim Yiğit'e kadar yaşanan teknik direktör sorununa açıklık getirdi.
3 tane maçta bize 6 puan kaybettiğimiz için karşılıklı anlaşarak yollarımızı ayırdık.
Teknik direktör Nedim Yiğit'le 3 maçta 6 puan kaybettikleri için karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdıklarını belirten İskenderun Spor Kulüp Başkanı Hakan Bolat, bu Nedim Yiğit'le özel bir durum değil, bu hangi hoca olsaydı, 3 tane zayıf rakibimize oynadığımız maçta, hangi hoca olsaydı, yollarımızı ayırırdık dedi.
Burada hoca tercihinde bir yanlış varsa bu benim suçumdur. Ben de bu suçumu kabul ediyorum. Bunun için ne gerekirse de yapacağız. Ama bundan önceki bir konuya gelmek istiyorum. Ben biliyorsunuz ki Bülent Yeni Hayat'a o kadar destek çıktım. Hep arkasında durdum. Ve ben insanlara demememe rağmen bizim Bülent Yeni Hayat'la uzun süreli projelerimiz var diye kimse her maçtan sonra Bülent Hoca istifa, Bülent Hoca istifa dendi. Ve hiç şimdiye kadar konuşmadım. Buca maçının 60. dakikasında maç 0-0 biterken bile Bülent Hoca için istifa dediler. Maçta yenildik ve hoca da istifa etti. Bu odada birbirimize sarıldık, ağladık ve ayrıldık birbirimizden. Ondan sonra şimdi hem Bülent Yeni Hayat'ı gönderen insanlar şimdi Bülent Yeni Hayat'ı tekrar kahraman yapmaya başladı. Bülent Yeni Hayat hiçbir şekilde benim tarafımdan gönderilmedi. Kendisi gerçekten istifa etti. O seyirci baskısı yüzünden ayrıldı ve gitti. Bugün eğer ikinci hocaya geçtiysek bunun sebeplerini kimse kimse de aramasın. Şimdi bazıları yazıyorlar. Ya diyorlar ki Bülent Yeni Hayat'ı niye gönderdim? Ben göndermedim. Bülent Yeni Hayat benim kardeşim. Her gün görüşüyoruz. Hatta zaman zaman ona İskenderunspor'un maçlarını seyrettiriyorum. Diyorum ki nerede hata var? Gece gündüz birbirimizden telefonla konuşuyoruz. Hocalarla görüşmeye başlayacağız. Tabii ki en kısa sürede buraya layık bir teknik direktörü getireceğiz. Bu sefer de bu teknik direktörü inceleyip sıkı dokuyacağız. Bir de 1,5 yıllık getirmek istiyoruz artık. Yani gelecek senenin planını da bir hocayla devam etmek istiyoruz. Bu seneki başarı ne olursa olsun veya nerede olursa olsun artık 1,5 senelik bir yapılanma yapmak istiyoruz. Yani biz Allah'ın izniyle biz burada başkan olduğumuz sürece biz İskenderunspor seyircisine birincilik maçlarını seyrettireceğiz inşallah. Ben görevimin başındayım. Hiçbir şekilde bana buraya bırakmaya da niyetim yok. Hiç kimse de beni yıldırmaya çalışmasın. Sizin beni de yıldırmaya da hiçbir şekilde de gücünüz yetmez. Ancak İskenderunspor taraftarı bir gün çıkar gelir, başkan sen bırak der, ben buradan bırakırım giderim.
Ben teşekkür ederim. İnsanlar fikstüre bakarlarsa cumartesi günü, yarın itibariyle bir maçımız var. Çarşamba günü bir daha bir maçımız var. Pazar günü bir daha bir maçımız var. Bu üç maça en azından biz kendi imkanlarımızdan, kendi şu andaki mevcut hocalarımızdan, benim kontrolümde diyorum yani ben bunu çıkartacağım demiyorum. Benim kontrolümde biz hep beraber burada kadroyu istişare ederek birbirimizden hocalar bir kadroya karar veriyorlar. Biz de tamam diyoruz. Ondan sonra biz süzgeçten geçirip maça çıkacağız. Ben hoca değilim. Ben teknik direktör değilim. Ben bu işin başkanıyım. Bu kulübü iyi idare etmek benim işim. Ben teknik olayların hiçbirine karışmadım. Ne Rikenik'e karıştım, ne Bülent Hoca'ya karıştım, ne Nedim Hoca'ya karıştım. Hiç kimsenin bir işine karışmadım. Hiç kimsenin bir işine de karışmayacağım. Ben bu kulübü sıfırdan aldım. Bataklıktan kurtardım. Elimden geleni yapıyorum. Bu şehirdeki bana yapılan tüm engellemelere rağmen bu engellemelerin hepsini sezon sonunda konuşacağım. Bu kulübü ne olursa olsun en önemli yere getireceğim. Biz alıştık artık bunlara. Benim arkamda inanılmaz bir taraftar kitlesi var. O taraftarlar bu İskenderunspor'un gururudur. Bu İskenderunspor'un gülüdür. İskenderunspor'un arkasında gerçek taraftarlar var. En azından daha hala ölmemiş bizim gibi 1980'li yılların İskenderunspor'unu bilen taraftarlarımız var. Biz bu yolu onlarla beraber yürüyoruz. Şu andaki mevcut takım, ben iddia ediyorum ikinci ligdeki iki grubun da en iyi takımı. Şanssızlıklar yaşadık, beceriksizlikler yaşadık ama biz hedefimize ulaşacağız.